Sceance Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi şuradan eğitelim. Okçu. Bayağı eğittik. Eğitelim. Şuradan da deve eğitelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Dolu. Şimdi gidelim. Hay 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 hay. Bunu yapamayız. Yaparız da çok az para altın ve iksir olduğu için. Ee, alır mıyız bunu acaba? Yok, alamayız abi. Kendi hesabımda ben bunu tak tak alırım. Ama ben şu an kendi hesabımdayım ama başka hesabım da var. Onu da göstereceğim size biraz sonra. Neyse, buna saldıralım arkadaşlar. Şuraya. Turan taktiği. Buradan da şöyle saldıralım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Karabız kabo. Şöyle. Ee, arkadaşlar. Evet.
Қара қыз ауылыма келгенде, күртілдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, шаларман, қайғырғанды еш айтпаман.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar videoyu kesmem. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şöyle. Evet, gittik.
Домбыра сазын ескен атайлар, манесіне ес берген анайлар, ескеніне ой беріп, жүректерге сес беріп, көз ясты қызғанмас.
Ee, ne yaptım, büyüttüm. Çok az altınım kaldı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, telefonumun hesabından size göstereyim.
Ескеніне ой беріп, жүректерге сес беріп, көз ясты
Şöyle.
Arkadaşlar telefonumdaki hesabım bu. Ee, şunu kapatalım. Evet arkadaşlar, otuz beş seviyeyim bunda. Yani iyi bana göre. yedi beş beş yani. Arkadaşlar bunları geliştireceğim ve telefondan da videolar gelecek umarım. Şöyle e, şey yapalım. Hadi. yirmi dakika mı var ya? Acıyım mı? Neyse. yirmi dakika daha hallolur zaten. Şimdi Oo, devler arkadaşlar çok e, az bir zaman çok e, bekliyor. Yani bir, bir dakika falan e, eğitiyorlar. Bayağı fazla. Ya yani öyle. Bizim şu an klanda arkadaşlar beş kişi var. Siz de katılabilirsiniz. Adı Erzurum Dadaş. Katılabilirsiniz yani. Yeni bir tane klan e, oluşturacağım zaten. Ee, yani öyle. Şu an oynadığım Eyüp ama normalde Eyüp değil. E, arkadaşımın hesabı bu. Telefondaki e, liderim ben telefonda. Selçuklu da benim diğer arkadaşım. Saldırı yapılmış ona da. Gümüş liginde ama ben ondan daha büyüğüm. Yani. Hmm. Oo iyi. Bakalım ee, şuraya en iyi oyunculara bakalım. Mo. Mo diye bir oyuncu en iyi bakalım. Dünyanın en iyi galiba. Hadi. Oo, vay be. Adam mükemmelmiş. Neyse. Onu yine bakın, bir de benim yine bakın. Benimki çok küçük bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, e, dilerseniz bu videoyu burada e, bitirelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Bay bay.